Arkadaşlar merhabalar. Şimdi size Ege'nin dağları, daha doğrusu horsları, Horst'un nesi olur? Grabeni. Hatta hemencecik nelerinden bahsedeceğim. Hop, buradaki akarsular ve delta eşleştirmelerini yapacağım. Tamam. Şimdi arkadaşlar, Ege bölgesi biliyorsunuz kıyı Ege, Horst ve Graben zincirinden meydana gelmekte. Eğer sen daha önceden ben hocam bir şifreyle öğrendim diyorsan bence sen onu hiç karıştırma, yani o şifrenle yoluna devam et. Yok hocam ben bir boş bir levha gibiyim diyorsan da ben şöyle anlatırım. Ege'de dağlar mı diyor arkadaş? 5 dik bir paralel uygula. 5 dik bir paralel. Tamam, dikkatli ol. 5 dik bir paralel. Bizim nasıl aydın var? Boz aydın. Nasıl aydın? Boz aydın. Boz aydın kazını Mandıra'da, eskiden hani böyle mandıra dediğimiz süt ve süt ürünlerinin imal edildiği yerler vardır bilirsiniz arkadaşlar. Öyle kalsın. Mandırada kazın tüylerini bir güzel ne yaptı? Yunttu. Kim var? Boz Aydın kazını mandırada yunttu. Çaprazımız neydi arkadaşlar? Menteşeni taktı. Kim var? Boz Aydın kazını mandırada yunttu. Çapraz neydi? Menteşeye taktı. Kaz, mandra, yunt, boz, aydın, menteşe. Bunlar Türkiye'nin çok kıymetli neleri arkadaşlar? Horsları. Tekrar edelim. Hop. Ne yapacaktık arkadaşlar? 5 dik, bir paralel. 5 dik, bir paralel. Kim vardı? Boz Aydın. Hangi aydın? Boz Aydın. Kimi? Kazını mandırada yunttu. Çapraz neydi? Menteşeye taktı. Hocam bir de haritada bakalım. Bakalım. Arkadaşlar bakınız. Kaz, mandıra, yunt, boz, aydın. Boz aydın. Çaprazda da nelerimiz var arkadaşlar? Menteşe dağları. Tekrar ediyorum. Kaz, mandıra, yunt, boz, aydın, menteşe. Tamam. Şimdi neye geçiyoruz? Şimdi hemen aralarında bulunan garibanlara. Bir bakalım hangi garibanlar varmış.
Yazan bir kalem de bulayım. Arkadaşlar, hepsinin arasında muhakkak bir tane greben var. Tamam, çöküntü ovası. Hepsinin arasında birer tane. Şimdi ben bu dağlar nerede? Ege'de. O zaman bu grebeni nasıl oturtturacaksın? E harfiyle oturtturacaksın. Sonra da bebe kuralı yapacaksın. Ege'deki grabenler çok bebe. Kaz ile Madra arasındaki graben kimdir? Edremit. Madra ile Yunt arasındaki graben kimdir? Bakırçay. Yunt'la Boz arasındaki graben kimdir? Gediz. Boz ile Aydın arasındaki graben kimdir? Arkadaş, önce küçükler, sonra büyükler. Edremit, Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes. Tekrar ediyorum. Hepsinin arasında birer ne vardı? Hepsinin arasında birer graben. Ege hangi harfle başlar? E. Sonra çok bebe hocam. Edremit, Bakırçay. Yine çirkin yazıyorsun Nilüfer. Gediz. Önce Küçük Menderes, sonra kim? Büyük Menderes. Tamam. Bunlar nedir arkadaşlar? Ege'nin grabenleri. Horstlar ve grabenler. Haritadan bulalım. Kaz ile Madra arasına ne dedik? Edremit. Madra ile Yunt arasına ne dedik? Bakırçay. Yunt'la Boz arasına ne dedik? Gediz. Boz'la Aydın arasına ne dedik? Küçük Menderes. Aydın'la Menteşe arasına ne dedik? Büyük Menderes. Ege'nin horstları ve grabenleri. Şimdi sıra ne de olsun? Bence akarsularında. Ege'de hangi akarsular var? Bak. Bakırçay, şöyle yazalım. Akarsuları. Bakırçay grebeni üzerinden akan nehre Bakırçay Nehri. Yazayım, üşenmeyeyim. Gediz grebeni üzerinden akan nehre Gediz Nehri. Küçük Menderes üzerinden akana Küçük Menderes. Büyük Menderes üzerinden akana da ne diyoruz arkadaşlar? Büyük Menderes nehirleri. Ege'nin akarsuları. Bakırçay, Gediz, Küçük, Büyük Menderes. Arkadaşlar, haritamızda da bulalım. Bakınız, Bakırçay grebeni üzerinden kim var? Bakırçay Nehri. Gediz grebeni üzerinden kim akıyor? Gediz Nehri. Küçük Menderes grebeni üzerinden kim akıyor? Küçük Menderes. Büyük Menderes grebeni üzerinden de kim akıyor? Büyük Menderes nehirleri. Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes ve Büyük Menderes nehirleri.
Peki hocam, şimdi bu nehirler üzerinde bir de neye bakalım? Deltalara bakalım. Burada çok yerim kalmadı. Şöyle yapayım. Hangi akarsular vardı arkadaşlar hatırla. Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes ve Büyük Menderes akarsuları vardı. Deltaları aslında başka bir videoda da vermiştim arkadaşlar. Belki hatırlarsınız. Ege'nin deltaları KPSS sınavının ilk adıyla şifrelemiştik. Ne demiştik? Devlet memurluk sınavına Balat. Devlet memurluk sınavına Balat. Bakırçay'ın deltası Dikili. Gediz'in deltası Menemen. Küçük Menderes'in deltası Selçuk. Büyük Menderes'in deltası da nedir arkadaşlar? Balat. Dikili, Menemen, Selçuk, Balat. Haritadan bulalım. Arkadaşlar, Bakırçay'ın ağzında kim vardır? Dikili deltası. Dikili. Gediz'in ağzında kim vardır? Menemen deltası. Küçük Menderes'in ağzında kim vardır? Selçuk deltası. Büyük Menderes'in ağzında da kim vardır? Balat deltası. Bunlar Ege'deki horslar, grabenler, akarsular ve deltalar.